Herkese günaydın. Mutlu, sağlıklı, güzel bir gün diliyorum. Ben uyanalı kırk kırk beş dakika falan oluyor. Biraz kendime geldim. Eh, işe koyulacağım. Bugün erkenciyim. Burada ne var? Yıkama motorumu çıkardım. Motorumu mu diyeyim, süpürgemi mi diyeyim artık neyse işte. Onu çıkardım. Koltukları yıkayacağım. Akşamdan salonu toplamadım. Normalde yatmadan önce genelde salonu toplardım. Ee, boğazım çok ağrıyor. Koltuklarımı yıkayacağım. Halımı süpüreceğim ama ilk önce süpürmekle işe başlayacağım. Ee, tabii ki bu saatte değil. <laughs> Koltuk örtülerini ve kılıflarını çıkartıp makineye açacağım. Onlar yıkanırken koltuklarımı açacağım, bir süpüreceğim. Bugün çok işim var. Salonu dip bucak temizleyeceğim. Ondan vakitlicene kalktım. Uyandım. Gün neler gösterecek? Süpürgemle ben buradayız. Koltukların minderlerini, kılıflarını söktüm. Üzerindeki örtüleri. Şimdi koltuk minderlerinin kılıflarını çıkardım. Yastık kılıflarını çıkardım. Üzerindeki örtüleri de çıkardım. Koltuklarımda şöyle bakın. Ben kılıf kullanmamın sebebi bu lekeleri elimle silmiştim daha önce. Kusuyor. Sarı sarı kusuyordu. Ben herhalde pek elle silmeyi beceremediğim için. Görünüyor mu? Şimdi bunu makinamla bu sefer yapmayı düşünüyorum. Bakalım başarılı olabileceğim mi? Ki makinamı çıkarmaya üşeniyordum. O yüzden elimle silmiştim. Çok kötü sildim ve üşendim tekrar yıkamaya. Şimdi makinamla yapacağım onu. İnşallah pırıl pırıl olacaktır. Şimdi hemen bunları ben makinama atayım. Yıkansınlar. Önce şimdi bu süpürgeyle bütün koltukları, halıları bir süpürmem gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz bu makinalarda tozu daha kuvvetli çekiyor, emiyor. Önce bir iki kez bütün koltuğu süpüreceğim, halıyı süpüreceğim. Ondan sonra silme işlemine geçerim.
İlk önce bir su hazırlayacağım. Şu toz bezi şeyime koydum. Bulaşık makinesi tableti. Onu da şöyle göstereyim. Yani bildiğiniz bulaşık makinesi tabletleri var ya, onlardan. İçine biraz da beyaz e, sabun özü. Hani bu özel olarak satılıyor. Beyaz sabun konsantre halde sıvılaştırılmış olarak. Beyaz sabun özüyle e, bulaşık makinesi tableti var. Su ısıtıyorum. Sıcak suda bunları eriyene kadar elimle bir karıştıracağım. Ondan sonra bunu önce koltuğun lekeli üzerini yüzeysel olarak bir sileceğim. Derinlemesine değil. Sonra da makinamla işleme devam edeceğim. Şöyle sıcak suyumu koydum. Sıcak su koymamdaki amaç bulaşık makinesinin tableti erimesi. Biraz eriyince ben yüzeysel olarak koltuk silme işlemime başlayacağım.
Saati dokuz buçuk yaptım. Koltuklarım. Şöyle ışığı açayım ya. Bugün dışarıda yağmur var. Ee, o yüzden de hava karanlık. Makinem hala burada. Koltukların silinme işlemi, yıkanma işlemi anca bittiler. Islaklar şu anda. Kuracaklar. Örtülerini de yıka, makineden çıkardım. Astım. Halıyı da ıslak olarak süpürdüm. Bir kere kuru süpürdüm, bir kere ıslak süpürdüm. Hafif nemli halıda ama çok hafif nemli. Üzerlerindeki kıl, tüy, bütün her şeyi temizledi. Tertemiz görünüyor şu anda. Şimdi biraz kurumasını bekleyeceğim. Ben de o sırada çayımı koydum ocağa. Kahvaltı hazırlıklarına başlayıp bir kahvaltı yapıp dinlenmiş olacağım.
Her şeyi yıkadım, sildim, süpürdüm. Ay nihayet bittiler. Tozunu da aldım, biledası yapıldı. Koltuk örtülerini tekrar serdim. Cam kapı silindi. Salonda işim bitti. Salon ve diğer odaların halıları derken akşamı ettik. Dışarıda da nasıl karanlık bir hava var, bak bakın şöyle göstereyim. Arada bir yağmur çiseliyor. Arada bir duruyor. Diğerleri ıslatıyor, kuruyor, ıslatıyor, kuruyor. <clears throat> Sevdiğim tarz bir hava. Ama çok yoruldum. Şimdi bütün evin süpürgesi de bitti. E, minderlerimin kılıfları da kurudular. Koltuk örtüleri de bitti. Allah'a şükür salonumda işim bitti. Her taraf yavaş yavaş bitiyor işte. Ondan sonra normal günlük bir temizlik yaparım. Sil süpür toz al, o kadar biterler. Ee, oğlum kuskus makarnası istemiş. Ee, istemiş değil, istedi. Şimdi girdim mutfağa. Çok yemek yapamayacağım. Zaten saat de bayağı oldu. beşe falan geliyor muhtemelen. Ee, kuskus yapacağım, menemen yapacağım. Biraz da yoğurdum vardı. Ayran yapacağım. Bu kadar. <laughs> Sonra duş alırım. Kendime gelirim. Şöyle göstereyim. Makarnam biraz kuskuslarım kavrulsun diye bekliyorum. Siz de böyle mi yapıyorsunuz bilmiyorum. Yani şey gibi. Erişteyi de böyle yapıyorum. Biraz e, margarin, biraz sıvı yağın içinde biraz kavuruyorum. Bazılarının rengi dönüyor, böyle alacalı renkler oluyor. E, eriştede de aynı şeyi yapıyorum. Sonra pilav gibi suyunu koyuyorum, demlenmeye bırakıyorum. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Tuzunu da ilave ettim. Şimdi biraz kavrulmasını bekliyorum. Arkasından suyunu ilave edeceğim. Şimdi hafif hafif rengi böyle başladı. İşte böyleyken suyunu ilave ediyorum. Sonra da suyunu çekene kadar pişirip demlenmeye bırakıyorum.
Şöyle de havayı göstereyim size. Görüyor musunuz? Gökyüzü ne kadar karanlık. Yerler biraz önce e, biraz çilemişti, durdu. İstanbul'a da dolu alarmı vermişler. Haberlerde gördüm. Allah felaketlerden korusun herkesi. Burada hava gayet güzeldi. Başka yerleri bilmiyoruz artık. Ama İzmir'de hava sadece kapalı. Sıcaklık olarak da hafif bir esinti var. Size yağmur yok dememle dolu başlaması bir oldu. Ay aman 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 aman.
A, O.
Evet. Şöyle çatıdan göstereyim diyeceğim de.
Ben gözüme bakıyorum. Flaşı açman lazım ki görsünler ben.
Ha şöyle yerde. Ay kucağıma geldi.
Bana.
Camları kapatalım biz. Hemen kapatayım kamerayı. Bu kadar erken kalkınca gün bana o kadar uzun geldi ki sabah yaptığım işleri dün yapıyormuşum gibi hatırladım. Meğer onlar sabahtı. Ama işlerimin çoğunu da hafiflettim. Yavaş yavaş kış geliyor. Kış temizlikleri de oluyor değil mi evlerde? Herkesin oluyor. Şimdi artık çay faslına geçtim. Şekerliğimde şeker kalmamış da. Ee, bayağı da yoruldum artık ama dinleneceğim. Çayımı da içeyim dedim. Çaydan sonra şöyle bir duş alırım. Televizyonun karşısında keyif yaparım. Ne yağmur yağdı ne yağmur yağdı ya. Sizin oralar nasıldı acaba? Bayağı yağdı. Gündüzden yağdığı hafif hafif olanlar hep çamurluydu. Arabaların üzerlerindeki böyle kurudukça çamurları görebildim ama sonradan indirdiği bayağı şeydi. İnsanlar yazık böyle arabaların üzerini falan korumaya çalıştılar. İşte malcanın yongasıdır derler. Ama şu anda gayet iyi. Hatta ben dışarı gittim, markete gidip geldim. Bir iki bir şey eksikti, onları aldım, yerlerine koydum.
Vallahi hiç çekmedim. Çok yorulmuştum. Ve kapanışımı yapayım dedim. E artık bu, bu videomda bu kadar olsun. Salonu dip bucak temizleme videosu gibi bir şey oldu. Severek izlersiniz umarım. Bana ve videoma destek olmak isterseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.